Merhaba arkadaşlar. Bugün közlediğim patlıcanları derin dondurucuya alacağım. Ee, öncelikle patlıcanlarımı mangal kömüründe güzelce közledim. Kabuklarını temizledim. Şimdi paketleyeceğim. Paketlerken sizlerle de paylaşmak istedim. Közlenmiş patlıcanları, közlenmiş patlıcanın kullanıldığı her yerde, ister yemekte, ister salatada, ister beğendide, her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sizler de tam mevsimi, patlıcanların bol olduğu bir dönem, patlıcanlarınızı alıp ister kendi evinizdeki fırında ya da ocağınızın üzerinde ya da lahmacunları verdiğimiz fırınlarda ya da benim gibi mangalda, mangal kömüründe közleyerek paketleyip derin dondurucuya atabilirsiniz. Fırına verirken patlıcanlarınızı fırın tepsisine dizip bıçakla patlıcanlarınızın üzerine bir iki çizik atıp o şekilde iki yüz derece fırına verip közleyerek poşetleyip derin dondurucuya atabilirsiniz. Ya da ocak alevinde közleyerek o şekilde de derin dondurucuya atabilirsiniz. Ben şimdi böyle kilitli poşetin içine evdeki kişi sayısına göre patlıcanları pay edip derin dondurucuya atacağım. Siz de evdekilerin sayısına göre ya da arzunuza göre paketleyip derin dondurucuya atabilirsiniz. Patlıcanların hepsini poşetlere pay ettim. Şimdi poşete yerleştirdiğim patlıcanları alt tarafından bastırarak bütün havasını alıyorum. Poşetin kilidini kapatıyorum. Poşetin ağzını, bu kilitli kısmını kapatıp şöyle uç kısmından küçük bir yer bırakıyorum. Buraya da pipeti koyup havasını çekiyorum. Sonra da bu şekilde fazla kısmını da üstüne katlayıp kenara alıyorum. Böyle yassı halde yapınca derin dondurucuda daha az yer kaplıyor. Diğerlerini de hepsini bu şekilde ağzını kilitleyip havasını alıyorum. Bütün patlıcanlarımı paketledim. Artık hepsi hazır. Şu şekilde.
Şimdi bunları kaldırıp yerlerine yerleştireceğim. İmkanınız varsa odun ateşinde, odun kömüründe yapılan patlıcan közlemesi en güzeli oluyor. Ama imkan dahilinde artık fırında da ya da kendi evdeki ocağınızın üzerinde de yapabilirsiniz. Böyle yapılınca elimizin altında her zaman hazır közlenmiş patlıcan bulunuyor ve yapmak istediğimiz salataya, yemeğe kolaylıkla hemen çıkarıp ekleyebiliyoruz. Oldukça kolay ve basit bir işlem. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.